Diliyorum. Bugün hemen şöyle bir değerlendirelim. Holo'dan başlayalım arkadaşlar. Holo'da bir hareketlenme var. Bandın üstüne attı küçük yeşillerle. Demek ki burada bir destek alımları söz konusu. Buradan yeni bir banda çıkarsa, eğer bir üste çıkarsa band şuraya gelir arkadaşlar. Şuraya gelir arkadaşlar. Bugünkü destek ve direnç noktalarımızı söyleyeyim hemen. Bir tek şurada bir düzensizlik var. Onu ayarlamak gerekiyor. Tam oluşmamış orası. Evet, şu an söyleyeyim arkadaşlar bekleyeceğimiz noktaları. 0 0 63 94 alt band, 0 0 72 orta band, üst bantta arkadaşlar 0 0 81. Bunları takip edelim, tamam. 0 0 63 86. Bunu çok kişi takip ettiği için TL olarak da söyleyeyim arkadaşlar hemen. 63 86. Aşağıda takip edeceğimiz nokta 0.47'ler arkadaşlar. TL olarak, tamam. TL olarak aşağı band 0.47. Orta bandı da yazalım. 0.7327 0.7327 7327 arkadaşlar 0.54 orta band, 0.5495 orta band. Üst bandı söyleyeyim arkadaşlar. 81.68 81.68 0.61 26 arkadaşlar TL olarak, tamam. Üst bantta burası. Ne olur arkadaşlar buradan sonra? Bazıları yorumlarda yazmış. Bundan sonra ne olur? Şimdi üzerine yeşil çubuk attı ya, üzerine çubuk attı. Eğer bunun üstünde şu bitim noktasından bir daha yeşil çubuk atarsa daha yükselme ihtimali oluşur arkadaşlar. Ama ters kırmızı aşağı çubuk atarsa bir miktar geri çekilme söz konusu olur arkadaşlar. Bu bandın içinde kalırsa, yani bir üst banda attı. Yani orta direnci bir üste taşıdı. Bakalım alımlarla desteklenip yukarıya doğru bir hareket söz konusu olacak mı arkadaşlar? Şurada BTC diye bakalım. BTC dünkü konumunda hala seyrediyor. Burada da bantlarını söyleyelim hemen arkadaşlar. 541.96 alt band, 559.34 orta band, 576.71. BTC'de de arkadaşlar şu ortalı şekilde attı çubuğu. Eğer şu üstü kırabilirse, bundan sonra bir yeşil atıp tam üst kısmından giderse arkadaşlar bir iki tane daha yeşille şu seviyelere gelebilir BTC arkadaşlar bugün. 57 179 seviyesine gelir. 8 saat içinde bu seviyeleri aşabilirse bu bandın dışına taşabilir arkadaşlar. CHZ'ye gelelim arkadaşlar.
Evet, Chills aynı bandında şu anda. Dediğimiz o orta bandı geçmedi, inmedi. Dün de söylemiştim arkadaşlar. 0.32 26 alt band, 0.46 49 orta band. Üst bantta söyleyelim arkadaşlar. 0.60 47. Şuraya yazalım isterseniz. Bunda da çok kişi de var çünkü. Evet, 32.49 TL olarak söyleyeyim arkadaşlar. 2.44 alt seviyemiz. Orta seviyemiz 46 46 49, onu da söyleyelim. 46 49. 3.49 orta seviye. Üst seviyemiz ise arkadaşlar 60 21, tamam. 60 21 4.52 arkadaşlar, tamam. Üst bandımız da burası. Buna göre de Chills'ı bekliyoruz. Chills'da ne olur arkadaşlar? 2-3 tane hiç yeşil yan yana gelmedi arkadaşlar. Yani şu düşüşten itibaren şurada bir tepkiler oluştu ama bir kere oldu bu. Burada arkadaşlar 2, 3, 4 tane eğer şu orta bantta 8-12 saat içerisinde üst bantta yeşil arka arkaya gelirse 2 tane yeşil gelip bir tane küçük kırmızı gelebilir. Ondan sonra yukarı yönlü hareket başlayabilir arkadaşlar. Direnç güçlü çıktı arkadaşlar. Destek noktası bu. Orta bant destek noktası oluşturdu. Bura güçlü çıktı. Burada biraz tutunup buradan 2-3 tane 2 tane yeşil atması lazım arkadaşlar. Yani 12 saat içinde 2 yeşil 1 kırmızı atması lazım. Bakalım ne olacak. İnşallah Chills için iyi olur. Raven'e de hemen bakalım arkadaşlar. Raven dünkü bandın altına atmış arkadaşlar. Hemen onu çekelim. Raven dünkü bandın altına atmış. Hemen alt bandını söyleyelim arkadaşlar. 0 20 81, orta bandı 22 66, üst bandı da 24 41. Burada nasıl bir şey gerçekleşebilir arkadaşlar? Şu altını düz attı arkadaşlar. Eğer çok küçük bir çubuk var. Bundan sonra bir tane daha uzun çubuk atabilir arkadaşlar. Yeter ki 8 saat içinde bakın bundan sonraki çubuğu eğer bu yeşilin bitiminden atarsa altı düz bir şekilde şu üst bandı aşması muhtemel arkadaşlar. Yeter ki bundan sonra altı düz yeşil bir çubuk atsın. Yeşil bir çubuk atsın arkadaşlar. Gelelim BTT'ye. BTT'nin bandı dünküyle aynı görünüyor. Bir daha çizelim. Bir daha bakalım arkadaşlar.
Aa, burada düzenleme yapmış. Tamam. Orayı da şöyle söyleyelim. <clears throat> Şu an alt banda atacak gibi BTT'yi. Alt band arkadaşlar BTT'de 0.15.30 0.15.40, orta band 0.16.06, üst band 0.16.86 arkadaşlar. Burada nasıl bir seyir olabilir? Eğer bu yeşil çubuğun bundan sonra bir daha yeşil gelirse arkadaşlar, bir daha yeşil gelirse, bir daha yeşil gelirse ne olur arkadaşlar? Buradan gider. Yani üst tarafa doğru bir daha atarsa arada bir tane küçük kırmızı atabilir arkadaşlar. Tamam. Arada bir tane küçük kırmızı atabilir. Yani diğer geleceği nokta bir üst banda taşımak şeklinde olacak. Gidebileceği yeri söyleyeyim bugün arkadaşlar. Eğer o yeşili atarsa 0.01761'i görebilir arkadaşlar. 0.01761'i görebilir. TRX'e bakalım. Çok kişi soruyordu. TRX yukarıya doğru attı arkadaşlar. Banda bakalım. Bandı çok düzenli değildi bunun. Bandı çok düzenli değildi bunun. Şu kısımda bu sefer şuraya atmış arkadaşlar. Diğer bir banda daha atacak gibi TRX. Burada ne olur arkadaşlar? Alt bandı söyleyeyim. Alt bandı düzensiz. O yüzden şuradan birden fırlayınca kırmızıyla aşağıya bir tane daha çekebilir. O yüzden biraz dikkat etmek lazım. Şuradaki bant yeşil güzel gitmiş. Şuradaki kesim güzel gitmiş. Keşke altına çubuk atmasaydı. Bundan sonra bir tane daha büyük yeşil çubuk beklerdim ben. Alt bandını söyleyeyim TRX'in arkadaşlar. 0.0522, orta band 0.0533, üst band 0.0546. Şu an 0.0546'nın altına 4 saat 8 saat içinde inmemesi gerekir. İnmezse bu bandı bir yukarıya taşır. Gelebileceği noktayı söyleyeyim arkadaşlar. Diğer atacağı yeşil 0.5570'leri görür TRX'te. Tamam. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Herkes yorum yazmış hani bir an önce bir grafik görelim diye. O yüzden hemen hazırlamaya çalıştım. Hepinize bol kazançlı günler diliyorum. İnşallah hayırlı olur. Buradan gider diye düşünüyorum. Allah'a emanet olun. Gününüz aydın olsun inşallah.